Yönetici ekleme. Bu bölümde sisteme yeni kullanıcıların ekleneceği sayfa oluşturulacaktır. Bunun için örnekteki gibi üç form nesnesi içeren bir form oluşturun. Kullanıcı adı ve şifre, metin kutularına verilen isimler, kullanıcı tablosundaki alan isimleridir. Sayfa yeni kullanıcı P H P adıyla kaydedilmiştir. Formdaki düğmeye tıklandığında metin alanlarına girilen değerler tabloya kaydedilecektir. Bu yüzden formun action alanına yeni kullanıcı P H P yazılmıştır. Formda metot olarak post metodu kullanılacaktır. Dosyaya connection, fonksiyon, header gibi dosyalar dahil edilmiştir. If komutuyla düğmenin değeri olan submit değerinin oluşturulup oluşturulmadığını kontrol edin. MySQL prep fonksiyonunu kullanarak kullanıcı ad ve şifre değerlerini meta karakterlerden temizleyin. Trim fonksiyonuyla şifre ve kullanıcı adında olabilecek boşlukları silin. Son olarak bu değerleri kullanıcı adı ve şifre değişkenlerine atayın. Veri tabanına ulaşan kişinin kullanıcıların şifrelerini görüntüleyememesi için bu şifrelerin şifrelenmesi gerekir. M D beş şifreleme algoritması tek yönlü bir algoritmadır. M D beş ile oluşturulan bir değer tekrar eski haline getirilemez. Kullanıcıya verilecek şifre M D beş ile şifrelenecek ve kullanıcı sisteme girmeye çalıştığında yazdığı şifre M D beş algoritmasından geçirilecek ve tablodaki değerle kontrol edilecektir. Bunun için hashed şifre adında bir değişken oluşturun ve M D beş fonksiyonunu kullanarak şifre değişkenini şifreleyin. Query adında bir değişken oluşturun ve insert into ile değişkenleri kullanıcı tablosuna ekleyecek sorguyu yazın. MySQL query fonksiyonuyla sorguyu çalıştırın ve sonucu sonuç değişkenine atayın. If ile sonuç değişkenini kontrol edin ve doğru kısmında kullanıcı başarılı bir şekilde kaydedildi metnini yazın. Else kısmında ise kullanıcı kaydedilemedi metnini yazın. Sayfayı test edin. Kullanıcı adı ve şifreyi girin, ardından kaydet düğmesine tıklayın. P H P MyAdmin'i açıp kullanıcı tablosunu açtığınızda şifrenin şifrelenmiş olduğunu görebilirsiniz.